Neredeymiş bu köy ya? Sabahtır yollardayız. Hala bir şey rastlayamadım.
Abi bir şey kaldım abi.
Ah, Sakar buldum galiba Sakar.
Bir şey kaldım, bir şey kaldım.
Iy, bu ne la böyle hamam böceği yakalamışsın. Bu Sakar bırak şunu ya.
Baksana.
Iy, uzak tut onu benden. Arkadaşlar hiç sevmem hamam böceğini. Sakar bulduk bu arada.
Niye ya?
Çok kötü, at onu at onu at onu. Gitsin o.
Ha attım, al al.
Aha.
He?
Lan. Aa, gidiyor valla.
<laughs> Gidiyor. <laughs>
Iy, hamam böceğini sevmeyenler yoruma bir yazsın arkadaşlar. Neyse buldum galiba. Karşıda bak kocaman bir tane bina var.
Hani ben görmüyorum ya, boyum küçük.
Gel gel gel, takip et beni. Arkadaşlar bugün Mahmut bizi yardıma çağırdı.
Ana.
Bugün köylerinde bir şeye ihtiyaç varmış. Oy, bir sürü var lan.
Abi 3 tane uzun ev var.
3 değil Sakar, 4 tane var ya. Şu gözlerini yaptıralım biz senin.
Ya ben görmüyorum ya.
Boyun küçük ondandır o zaman. <laughs> Neyse şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Yardım neymiş bir bakalım arkadaşlar. Buraya gelmişken de şunlara bakarız.
Abi fakir bebek nerede ya?
Fakiri bilmiyorum vallahi. Fakir uyuyakaldı büyük bir ihtimal.
Ya başlayacağım bu fakir hep uyuyor ya. Valla döveceğim çocuğu ha.
Bahsettiği köy bura olmalı arkadaşlar. Şimdi bizim Mahmutları bulmamız lazım.
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Kimse var mı?
Kimse yok mu?
Alo.
Allah Allah. Kimsecikler de yok ya.
Allah Allah.
Ha.
Mahmut var gel.
Sakar, Mahmut'u boş ver. Buldum buldum, bu taraftalar, gel buraya.
Tamam, ne tarafa gidiyor?
Bak bak bak, şuradaki kulenin dibindeler. O ne la öyle?
O zaman ilk önce sarı kuleye gideceğiz abi. Baksana herkes sarı kulenin orada.
Bilmiyorum, bir gidip konuşalım. Gel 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 gel. Aha, Mahmut'u gördüm orada. Gel gel gel. Heh, geldik Mahmut.
Hani hoş geldiniz la.
Hoş bulduk. Neye yardıma ihtiyacınız var mı? Söyle bakalım.
Hani buraya kuleler yaptılar. Kulelere biz tırmanamıyoruz. Yukarıda ne var öğrenir misiniz la?
Yukarıda ne var öğrenelim mi?
He öyle diyor abi.
Biz nasıl çıkacağız da buraya? Yanımızda hiçbir şey getirmedik ki. Ne merdiven var ne bir şey var.
O zaman merdiven yapmamız lazım. Gidelim ağaç kıralım.
O da doğru. Sen ağacı kır, ben geliyorum. Şu Mahmut'la bir şey konuşacağım.
Tamam ben gidiyorum.
Mahmut, sizin burada bekleme amacınız ne? Şu yukarıda ne var? Allah Allah. Hiç anlamadım ha.
Hani bir tane arkadaş yukarıya çıktı valla. Tırmandı ölecek mi diye bakıyor.
Ne? Aha, burada bir kapı var. Bir dakika. Şuraya bir bakalım. Arkadaşlar tepede bir tane Mahmut kalmış. Yani köylü kalmış. Onu kurtarmamız için bizi çağırmışlar. Ya ben de önemli bir şey oldu sandım ya. Aha.
Abi neredesin ya? Ben geldim yoksun.
Aha, Sakar'ın sesi bu. Sakar, ben bir tane kuleye tırmanıyorum.
Ne kulesi lan? Hangi kuledesin sen? Merdiven getirdim ben.
Tahta olan kule, beyaz tahta, çıktım bile. Allah.
Geleyim mi?
Aha, burası nere la? Hii, buradan karşıya geçeceğim.
Nereye gitti lan bu?
Sakar, yukarıya bak.
Lan deli, ne yapıyorsun orada?
Allah, ipin üstündeyim Sakar. Ne yapacağım ben şimdi?
Abi aşağı bakma. Aşağı bakma.
Tamam tamam, bakmıyorum bakmıyorum, şöyle hop. Arkadaşlar çok tehlikeli yaptım.
Allah gel buraya.
Mahmutlar hep sizin yüzünüzden lan. Düşersem var ya hepinizi öldüreceğim oğlum.
Aşağı bakma lan bakma.
Tamam, bakmıyorum. Şöyle hop. Hop şöyle. Şöyle.
Çok yüksektesin, sakın Bakayım ama.
Tamam bakmıyorum. Geçiyorum galiba. Geçiyorum. Heh. Aha. Lan Mahmut.
Abi. Ha ne oldu?
Ana kork. Nasıl korktun lan öyle? Gözlerin kocaman olmuş.
Abi beni buradan kurtar abi.
Kurtaracağım. Arkadaşlar şuna bakın. Mahmut'un beti benzi atmış. Kendinden geçmiş resmen. Hadi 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 takip et beni gel.
Abi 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 hadi gidelim abi abi.
Gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş.
Abi lan dur abi yavaş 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 abi yavaş abi. Aşağı bakma abi.
Gel gel sen aşağı bakmasın. Sakın düşeyim deme bak.
Abi öleceğim abi. Öleceğim abi.
Dur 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 ittirme la sakın. Geldik geldik geldik. Aha vallahi geldik.
Geldim abi geldim. Abi gir abi gir abi.
Gel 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 gel. Dümdüz gel dümdüz gel. La gelsene.
Gelmiyorum gelmiyorum korkuyorum korkuyorum.
La korkma gel şuraya gideceğiz hadi. Allah Allah.
Yok yok gelmiyorum ya korkuyorum.
İster gel ister gelme vallahi. Ben iniyorum aşağı. Geldi mi la?
Abi gelmiyor lan, abi gelmiyor.
Aha. Ya ben sana kaç kere diyeceğim kardeşim. Gelsene şu içeri, düşeceksin bak orada.
Ya yok ben burada kalacağım.
Hadi hadi gel artık şuraya, gir şu içeriye kardeşim ya. Gitmemiz lazım.
Ben geliyorum sen aşağı in ben geliyorum.
Allah Allah. Yürü hadi ya. Manyak mıdır nedir? En tepeye çıkmış adamı kurtarıyoruz. Hala gelmiyorum diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Geldim geldim aşağıdayım ben geldim.
Şöyle aşağı inelim. Aha Sakar mı la bu?
Abi.
Oo ne çabuk indin la.
Aşağıdaydım.
Lan manyak aşağı mı atladın yoksa sen?
Abi bu deli aşağı atladı ha.
Ben senin için geldim bu köye ya. Bu Mahmutlar gerçekten kafayı yemiş. Gerçekten diyorum bak.
Abi ben gidiyorum, buna gideceğim abi, ben bunu merak ettim.
Hangisini diyorsun?
Bu sarı sarı.
Sarının içine girilmiyor Sakar. Sadece buna kapı var baksana. Aa bir de şunda varmış. Gel gel gel.
O zaman buna gidelim. Buna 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 buna.
Mahmutlar arkadaşınızı kurtardık artık.
Hani abi eyvallah vallahi teşekkür ederim.
Sen de bir daha çıkma böyle yüksek yerlere. Vallahi ölürsün ha.
Ha tamam abi tamam eyvallah abi teşekkür ederim abi.
E hadi görüşürüz bakalım. Gel gel Toç gel.
He ne oldu abi?
Bak burada da bir tane var. Bunun da içine giriliyor. Hadi bakalım. Bize macera her yerde var ya yemin ediyorum. Allah lan Sakar.
Aa bu ne lan? Bir dakika.
Allah gelin lan buraya. Aha. Sakar silah mı buldun?
He silah buldum.
Aha bana da çıktı. Gelin lan buraya. Oh. Bir an var ya hiç öldüremeyeceğiz sandım biliyor musun? Sen de çık şuradan yapışmışsın şuraya.
Al bunu. Buna buna. Buna buna.
Bu ne? Aa Blazing diyor. Ver bakayım. Tamam.
15 vuruyor.
Gel gel. Bu bayağı uzun bir kuleye benziyor. Daha önce böyle bir şeye girmiştik zaten. Aha. Bu ne la? Oturacak yer falan var.
Ana zengin olduk lan.
Oo. Bak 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 suyu emcikliyor. <laughs> Sakar burada bir kutu var. Oo MacBook buldum. Sakar şuna bak. Oha.
MacBook mu? Allah iyi ki fakir.
Vallahi.
Çalardı lan bunları.
Aynen öyle. Bir iki fakir yok. Vektör de silah çıktı bak. Oy silahımız doldu artık süper. Tamamdır.
Benim tabancam senin vektör.
Aynen öyle. Gel hadi yukarıya doğru çıkalım.
Şu tabloyu da al. Tabloyu da aldım.
Oha.
Tabloyu aldım.
Sakar lazerler var burada. Allah. Burada bir de sandık var.
Atlıyor atlıyor atlıyor. Hop atladım buradan.
Kuru kafa sandığı ne var bunda?
Hop buradan da.
Oy para buldum içinde. Para para para. Para da para para.
Bol bol para.
Lan yanmasın ha. Tamam.
Ben alacaktım.
Hop Allah. Buradan ölecektim lan.
<laughs> Kendine veriyor.
Allah.
Bak ben rahat rahat geçiyorum. <laughs>
Aa buradan nasıl geçeceğiz? Aa eldiven var. Bunlar ne?
Eldivenle.
Elmas bloğu mu koyacağım?
Yok ya ne koyarız elmas yok.
Dur dur dur. Şöyle yapacağız o zaman. Bunu alacağım. Şöyle atacağım. Ondan sonra
Abi bende merdiven var. Merdivenle gidelim.
hop. Dur dur dur. Merdivene gerek yok. Buradan böyle. Şunu alalım. Şuraya atalım. Dur olmadı. Şöyle. Bir tane böyle. Şimdi bunu da alayım. Çık bakayım. Hop. Vallahi yetti. Hop. Tamam. Şimdi buradan bir tanecik aşağı. Tamamdır. Buradan da bunun yanına gitmemiz lazım. Sakar çok az kaldı, dur. Bu bloğu alacağım. Yanmazsın yanmazsın, bir şey olmaz. Hop. İşte geldik. Bunda ne var?
Para. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Sakar yabancı para buldum. Çok değerli bu. <laughs> Ulan iyi ki gelmişiz. Aha. Gel gel, Mahmut abi var burada.
Aha geldi la bunlar.
Ne haber Mahmut abi, sen ne yapıyorsun burada? Aha anahtar satıyor.
Ana vallahi ne yapayım, ben de para kazanıyorum.
Hii. Kitlemiş bir de burayı Sakar, şuna bak.
Abi çok ucuza veriyor.
Dur bakayım bir. Ha 5 tane avuç istiyor, verelim o zaman. Kendisi niye toplamıyor ki acaba? Al bakayım Mahmut.
Hop geldim.
Ulan var ya hiç kafanız çalışmıyor sizin de ya.
Ona ben paramı kazanıyorum, size ne lan?
Belli belli kazanıyorsun. Yol... Aha bir dakika, burada bir şey var mı? Ne oldu? Dur la dur. Dur, ne var burada?
Gelme. Gelme.
Oy lan bunlar ne? Sakar şu döner şeyler ne? Bunlardan da alacağım. Allah.
Onlar olmayacak. Onlar önemsiz bana göre.
Mahmutcuğum sana paralar var ya kurban olsun ha, bunlar senin olsun. Hadi görüşürüz.
Ana ben ne yapayım la bunu?
<laughs> Sakar yürü yürü, ayıkmadan yürü. Kaçalım buradan. Nasıl çıkacağız?
Geçemiyor.
Allah çıkamıyorum valla. Nasıl çıkacağım?
Dur geçe.
Aha çıktım. Sakar Allah kardan adam.
Dur ben nasıl? Abi ben nasıl geleceğim? Lan.
Gelirsin gelirsin. Arkadaşlar kardan adam golem. Gel lan buraya. Aha öldürdüm. Uy altınlara bak.
Öldü. Aha burada ne var lan?
Aha ayı zırhı çıktı. İyi hadi bunu sen giy.
Ayı oldum.
<laughs> Şunun tipine bakın ya, ne kadar tatlı.
Ayıcık. Ayıcık.
Hadi gidelim gel. Daha devam ediyor burası.
Beni bekle ya. Beni bekle, ben de geleceğim.
Aa burası ne kadar güzelmiş la. Uy manzaraya bak. Çok yüksek.
Oğlum bu televizyon bizde yok lan. Bu televizyonu ben Bu bizim. Bu da bizim.
Al eve götürelim.
Bu da bizim.
<laughs> Bu silahın da mermisi bitmek üzere arkadaşlar.
Bu da bizim. Hepsi bizim.
Aa, burası da bir daha yukarı çıkıyor.
Oo, hepsi bizim, hepsi bizim.
Burada ne var? Aa, burada çatı katı.
Çatı katı mı?
Aynen, yatak da atmışlar bak.
Ya bu nasıl yatak ya? Ben bu yatağı sevmiyorum. Çok rahatsız edici.
Zıpla bakayım bir üstünde, sevecen mi?
Adam bunu da yaptım yaptım. Ben bunu çok rahatsız edici. Baksana bak kork kork. Ey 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 ey.
<laughs> Zıplayışı gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Neyse hadi çıkalım o zaman. Son kata gelmişiz.
Burada ne var? Merhaba.
Lan Sakar.
Gel gel merdiven kalktım, ölmedim lan.
Oha, sen merdivenleyin de bende şu vardı, bunu kullanacağım. Hop. Oha, bir anda buradayım. <laughs> Uy.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız vallahi bilmiyorum. Bende bir sürü elmas var. Pardon, elmas diyorum. Zümrüt var, altın var. Gidip bunları bozduralım.
O zaman eve gidelim, şu televizyonu katalım. Yepyeni televizyonumuz oldu lan.
Aynen öyle, hadi gidelim o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz Doktor ailesi. Daha fazla böyle videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Arkamızda görmüş olduğunuz kuleye girdik bugün. Gerçekten çok tehlikeliydi. Siz siz olun, sakın yapmayın. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Al al sana para al Mahmut al. Al, al sana para. Oh, al.
Lan parayı niye dağıtıyorsun? Sakar ver bakayım. Hehe, bunlar benim. Hadi görüşürüz.
Oğlum ya bana para verdin, niye aldın lan?
Ne vereceğim ya? O kadar zorluklarla aldık zaten.